Magazin kulisleri bunu konuşuyor. Sibel Can ile Emir Sarıgül aşk mı yaşıyor? Buket Aydın'dan yeni ayrılan Emir Sarıgül güzel şarkıcı Sibel Can'la tatilde. Spiker Buket Aydın ile ilişkilerine nokta koyan Emir Sarıgül'ün adı bir dönem yine aşk yaşadıkları konuşulan güzel şarkıcı Sibel Can ile anılıyor. Magazin kulislerinde dolaşan Emir Sarıgül ile Sibel Can aşkı iddiası bomba etkisi yarattı. İddiaya göre, bayram tatilinde soluğu Bodrum'da alan Sibel Can yaz sezonunu Emir Sarıgül'ün teknesinde açtı. Spiker Buket Aydın ile ilişkilerine nokta koyan Emir Sarıgül'ün adı bir dönem yine aşk yaşadıkları konuşulan güzel şarkıcı Sibel Can ile anılıyor. Magazin kulislerinde dolaşan Emir Sarıgül ile Sibel Can aşkı iddiası bomba etkisi yarattı. Spiker Buket Aydın, Şişli'nin eski belediye başkanı Mustafa Sarıgül'ün oğlu Emir Sarıgül ile bir yıllık ilişkisine son noktayı koydu. Kariyerine odaklanmak isteyen Buket Aydın, Sarıgül'ün, çalışma, gel hemen evlenelim, baskılarına dayanamayıp ayrılık kararı aldı. Emir Sarıgül, ayrılık haberlerinin ardından bu kez Sibel Can ile gündeme geldi. İddiaya göre, bayram tatilinde soluğu Bodrum'da alan Sibel Can yaz sezonunu Emir Sarıgül'ün teknesinde açtı. İkinci sayfanın haberine göre demir attıkları koyda çevredeki tekneler tarafından görülen ikili, deniz ve güneşin keyfini çıkardı. Daha önce de adı Emir Sarıgül ile aşk dedikodularına karışan Sibel Can, böyle bir durum söz konusu değil, demişti. Ancak ünlü şarkıcıdan, yeni iddialarla ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Sibel Can ile Emir Sarıgül hakkında çıkan haberleri sosyal medyada gören İrem Derici ise, "Yu İstanbul'da, yanımda Sibel abla," diyerek iddiaları yalanladı. Hakkında çıkan aşk haberlerinin ardından Taze Magazin'e açıklama yapan Emir Sarıgül, iddiayı yalanlayarak şunları söyledi, yapmayın. Benim iki kızım var, çocuklarımın annesi ile yollarımızı ayırdıktan sonra Buket Hanım ile birlikteliğim oldu. Onun dışında basında yer alan bu haberlere sadece gülüyorum. Kimlerin ne maksatla yaptığını gayet iyi biliyorum. Buket Hanım'ı ve beni yıpratmak için bilinçli çıkartılan haberler. Onları Allah'a havale ediyorum. Bu bayram evlatlarım Londra'da olduğu için ben teknedeyim ama haberlerde yer aldığı gibi değil, kendi dost meclisim ile birlikteyim. Son olarak geçtiğimiz Kasım ayında Bebek sahilinde görüntülenen ve bir yıllık ilişkinin ifşa olmasıyla magazin gündeminden düşmeyen Buket Aydın, sevgilisi Emir Sarıgül'den ayrıldı. Aydın'ın yakın çevresine, kariyerim olumsuz etkileniyor. Bu ilişki beni magazinin içine çekiyor. İşimi bırakmak istemiyorum. Bu sefer dönüş yok, kesin olarak ayrıldık, dediği öğrenildi.